Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Gördüğünüz gibi bu videoda bir fener mumluk hazırlayacağım. Yani bu tamamıyla geri dönüşüm bir proje olacak. Bize gerekli olan malzemeler cam kavanoz, aslında biraz tombul bir cam kavanoz ve kavanoz kapakları, ayrıca kurdela yani saten kurdela kullanacağım. Üst kısmı için de ketçabın kapağını kullanacağım. Evet, gelelim yapım aşamasına. Gördüğünüz gibi ince bir saten kurdela aldım. Bunu kavanozuma göre ölçüyorum. Kavanozun alt kısmına gelecek şekilde ölçülerimi aldım ve bundan kesmeye başlıyorum. Bu şekilde kestiklerimi bir kenara ayırıp artık yapıştırma kısmına geçeceğim. Evet, yapıştırmada sıcak silikon kullanacağım. Gördüğünüz gibi silikonu sadece kavanozun ilk boğaz kısmına kullanıyorum. Birazcık kullanıyorum. Şeritlerimi dümdüz tutup yine geliyorum alt kısımda birazcık kullanıyorum. Yani saten kurdelanın altına boydan boya silikon geçmiyorum. Gördüğünüz gibi sadece uç kısımlara ve kavanozun dip kısmına bu şekilde yapıştırıp geçeceğim. Öncelikle hepsini uç kısmına ikişer santim ara ile yapıştırıyorum. Evet, saten kurdela çok iyi yapışıyor. Gördüğünüz gibi üst kısımları bitirdikten sonra şeritlerimi dümdüz tutarak alt kısma yapıştırıyorum artık. Dediğim gibi dümdüz şeritlerin altına asla yapıştırmıyoruz. Düz bir şekilde sadece üst kısım ve alt kısmı bu şekilde yapıştırıyorum. Ben burada yarımlık bir kavanoz kullandım. İsterseniz siz daha büyük kavanozlar, yani böyle bu şekilde tombul olan ama daha büyük kavanozlar da kullanırsanız çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Değişik renkleri de yapabilirsiniz. Yani kahverengiden de yapabilirsiniz ama bu siyahla çok güzel durdu. Eminim siyah siz de beğenmişsinizdir. Bu şekilde siyah yapın, bence çok iyi olur. Bunu birçok yapıp balkonunuzda ya da bahçenizde de kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok düzgün şeritlerim oldu. Çok da sağlam yapıştı. Yani saten kurdelayı gerçekten cama her şey kolay kolay yapışmıyor. Saten kurdela çok güzel yapıştı. Rahatlıkla tercih edip kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alt kısımdaki biriken satenleri de bu şekilde yapıştırıyorum. Burada silikonu az az kullanıyorum. Aslında çok da kullansanız olur, fark etmez. Nasıl olsa diğer kısmı alta yapıştıracağımız için burada bol silikon kullanabilirsiniz. Evet, bu kısım bittikten sonra yine kavanozun boğaz kısmına kurdelamdan bir sıra geçeceğim. Gördüğünüz gibi bu sırayı geçtikten sonra artık tertemiz bir görüntü elde etmiş olacağız. Yine bunu boydan boya silikonu yapıştırmıyorum. Sadece aralarda, bakın bu şekilde sadece aralarda yapıştırıp geçiyorum. Yani boydan boya kullanmaya hiç gerek yok. Çok kötü görüntü verir iç kısmından. O yüzden dış tarafta sadece ara ara kullanalım. Evet, boğaz kısmını bu şekilde bitiriyorum. Tertemiz bitmiş oluyor. Evet, şimdi gelelim kavanozun kapaklarına. Gördüğünüz gibi ketçapın kapağını çıkarmıştım. Bize gerekli olan iki boy kavanoz kapağı ve Nutella kapağı. Onu da alt kısmına kullanacağım. Kavanoz kapaklarını gördüğünüz gibi çiviyle deldim önceden. Daha sonra bu şekilde makasla daha da genişlettim. İki boy kavanoz kapağını kullandım. Ketçap kapağımı da bu şekilde etrafını kesiyorum, temizliyorum. Artık o da hazır. Bu şekilde 3 kapağı üst üste bırakıyorum. Ve bize burada demir tel lazım. Gördüğünüz gibi birazcık kalın bir demir teli bu şekilde büküyorum. Yani bükebileceğiniz kadar kalın teli bu şekilde büküyorum. Gördüğünüz bu demir teli hırdavat satan yerlerde, elektrikçilerde ya da yapı marketlerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet, tek tek deldiğimiz deliklerden geçireceğiz. Böylelikle 3 tane kapağı sabitlemiş olacağım. Hiçbir şekilde kıpırdamayacak. Yani burada yapıştırıcı kullanmaya gerek yok. Hem üst kısmı yapacağız hem de 3 tane kapağı birbirine sabitlemiş olacağız. Evet, arkadan çıkan demiri kelpetenle kesiyorum. Diğer yanda açmış olduğum deliklerin içerisine bu şekilde büküp içerisine gönderebildiğiniz kadar gönderin. Çünkü burayı çok sıkı bir şekilde yapacağız ki kapaklar birbirine iyice sabitlensin, hiçbir şekilde kıpırdamasın. Hepsi de artık bu demir tel sayesinde bağlandı.
Evet. Gördüğünüz gibi artık fenerin üst kısmı, kapak kısmı hazır. Daha sonra bunları siyah boya ile, yani siyah sprey boya ile boyayacağız. Alt kısmın içinde Nutella kapağı kullanmıştık. Evet, kavanoz kapağım kurudu. Gördüğünüz gibi alt kısma yapıştıracağım. Bol miktarda burada sıcak silikon kullanıyorum. Bu arada şunu belirtmem gerekiyor. Ben bu hatayı yaptım, siz yapmayın. Nutella kapağını kullandım alt kısım için. Bana Nutella kapağının kalınlığında aslında demir bir kapak gerekiyordu. Çünkü Nutella kapağının plastik olduğu için yapışmasında sıkıntı yaşadım. Siz aynı hatayı yapmayın. Oraya aynı kalınlıkta demir bir kapak kullanın. Gördüğünüz gibi fenerim hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Hadi o zaman eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma da abone olmayı unutmayın diyorum. Yine yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada veda ettim ama burada gördüğünüz tabloların yapımını aşağıya açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Gidip izleyebilirsiniz.